Evet, sonunda beklenen fragman yayınlandı ve Godzilla X Kong The New Empire filminden gelen ikinci fragmanı birlikte izleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar, sizlere küçük bir bilgi daha vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki ben normalde tepki videolarını gözlükle çekiyorum. Ve bana bunun nedenini çok fazla soruyordunuz. Sebebini şöyle göstereyim sizlere. Görüyor musunuz gözlerimi? Hı? Evet, işte sebebi bu. Hazırsanız başlayalım, ancak hemen öncesinde eğer kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Mısır'da geçen bir sahne.
For centuries, there was harmony. The Titans were the guardians of nature,
Titanlar doğanın koruyucularıydı.
and the great apes became the protectors of humanity.
Maymunlar insanların koruyucuları oldu. Godzilla'nın öfkesi.
We've discovered a signal. She can feel it.
Onu hissediyor.
Kong, Godzilla, they can feel it too.
Şu an bir şey vardı.
Something is coming.
Mothra olabilir.
Something even they're afraid of. You feel like going for a ride?
Thought you'd never ask. Try not to swallow your tongue.
What?
29 Mart'ta.
Is that a mini Kong?
Oh my God.
That's not just a signal.
Aha.
That's a call for war.
İşte beklenen savaş. Ah, ah. Ah, kol gitti. Kol gitti.
What is that?
Oo. Shimu.
Kong can't stop this on his own.
Ama yine göstermemişler.
He won't be alone.
Of. Dünyayı döndürüyor.
The last time those two met up, it was almost the end of Kong.
Ah, Kong'la Godzilla savaşıyor.
They don't have to like each other. They just have to work together.
Oo, dişini kopardı.
Now I have seen everything.
We've made some minor augmentations.
Oh.
Evet. Elektrik güçleri. Aha. Evet, bence çok yeterli, güzel bir fragman olmuş. Neden böyle düşündüğümü söyleyeyim. Çünkü Shimu'yu aslında yine göstermemişler. Çünkü herhangi bir şekilde Shimu'yu paylaşacak olursanız yine telif ihtarı alabilirsiniz. Sadece gözlerini göstermişler, özel yeteneklerini göstermişler. Zaten biliyorduk biz bunları. Çünkü Shimu'nun buz nefesi gücü vardı ve milattan önce bilmem kaç bin milyon yıl öncesinde dünyayı buzul çağına soktuğunu söylemişlerdi ve Hollow World'ü kullanarak gene dünyayı buzul çağına sokmaya başlamıştı. Biliyorsunuz daha önce hazırlamış olduğum inceleme videolarında Kong'un köpek dişlerinden birinin kopartılacağını söylemiştim ve bunun yerine metal bir diş takıyorlardı. Anlaşılan o ki Kong Skar King'den intikamını alacak ve onun dişini de kopartacak. Bu güzel bir detay olmuş. Bunun dışında söyleyebileceğim şeylere gelirsek Kong ve Godzilla arasında bir rövanş olacağı benziyor. Kong hem Shimu'dan hem de Skar King'den dayak yedikten sonra Godzilla ile tekrardan kapışacak gibi görünüyor. Bunu zaten daha önce sizlere söylemiştim çünkü Mısır'da gerçekleşecek olan ilk kavgada Godzilla ile Kong yeniden kapışacaklardı. Sonra Mothra gelecekti. Hatta fragmanın bir sahnesine böyle bakarsanız detaylı bir şekilde kanatlı bir şeyin geldiğini gösteriyorlar. Rodan olduğunu düşünmüyorum. Rodan belki filmde olabilir ama o sahnede gelen Mothra olsa gerek. Godzilla'nın çok yüklü miktarda bir enerjiye sahip olduğunu görüyoruz. Bu örümcek benzeri bir titanla dövüştüğü sırada gerçekleşecek olan bir olay olabilir. Çünkü bu savaş sırasında Godzilla'nın yüksek miktarda bir enerji emeceği söyleniyordu. Godzilla'nın emdiği bu enerji sonrasında kendisi evrimleşmek isteyecek ve evrimleşmek için bir mekan arayacak. Yine bu savaş sırasında muhtemelen Tiamat'la dövüşecek. Tiamat'la gireceği mücadele sonrasında Tiamat'ın yuvasını ele geçirecek ve evrimleşmiş formuyla geri dönecek. Bu zaten bizlerin bildiği, gözlemleyebildiği bir detaydı. Kong'un baltasını nasıl kaybettiği konusuna gelirsek Shimu buz nefesiyle Kong'un baltasını parçalayacak gibi görünüyor. Buradan da şunu anlıyoruz. Evet, Godzilla normal yani eski formundayken Shimu tarafından kolayca öldürülebilirdi. Ya bu kesin bir şekilde şu anda bizlere gösterilmiş oldu. İkinci olarak Skar King'i daha çok gösteriyorlar ama Skar King pek beklendiği gibi olmayacak gibi duruyor. Biraz farklı bir yapısı var. Yine de güzel sahneler vardı. Kong'la arasındaki mücadelede sanırım Kong ilk savaşta biraz olsun üstünlük kuracak gibi gözüküyor dostlar. Şöyle düşünüyorum. İlk olarak Skar King ve Kong dövüşecekler.
Hemen ardından Shimu'yu ortaya çıkartacaklar. Yani muhtemelen Kong ilk savaşta baltası sayesinde Skar King'i yenecek. Diğer Kong'lar ellerini böyle vurdukları sırada tahminen Shimu'yu çağırıyorlardı. Ama Shimu geldiğinde Kong'un hiç şansı kalmayacak. Zaten kendisi bayağı korkuyor gibi gözükmüştü. İkisi birlikte daldıkları zaman zaten Kong'u paramparça edecekler. Bunu da biliyoruz. En başından beri söylüyoruz hatta. Yani bence gayet güzel bir fragmandı. Shimu'yu tam olarak göstermemişler. Demiştik zaten tam olarak göstermeyeceklerini. Yani buna Shimu gözüktü artık kullanabilirsin diyemezsiniz. Kesinlikle gösterilmedi. Shimu'nun beyaz bir yapısı var ve Godzilla'ya çok benziyor ama biraz daha büyük, daha uzun kolları var. Dediğim gibi genel olarak bence güzel bir fragmandı. Beklentiyi karşıladığını düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. En yakın zamanda daha detaylı inceleme videosu gelecek. Muhtemelen bu videoya Warner Bros. Telif atacak çünkü fragmanın tamamını izledik. Bu sıralar ben de biraz kendi sağlık problemlerimle uğraştığım için videoları aksatmaya başladım. Ama olsun, sorun yok. Yarın inceleme videosu gelecek dostlar. Ayrıca yarın gün içerisinde Kung Fu Panda'nın 4. filminden 2. fragman yayınlanacak. Onun dışında belki bir tepki videosu ya da belki bir inceleme videosu hazırlarım. Ancak o zamana kadar kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyor ve buralardan gidiyorum.